Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir yemek yapacağım. Patatesleri doğradım, domates doğradım, kırmızı biber doğradım, yeşil biber, soğan doğradım. Bir yemek kaşığı salça, biraz karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ve parmak piliçlerim böyle bu şekilde aldım. Parmak piliç. Şimdi bunları bir güzel karıştıracağım. Biraz zeytinyağı ekledim. Ve şimdi karıştırmaya geçiyorum. Şimdi birazcık suyla öncelikle salçamızı eritiyoruz güzelce. Ve hepsini birlikte karıştıracağız. Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. İyice karıştırdım. Salçasını iyice yedirdim. Şimdi 200 derece fırında pişmeye gönderiyoruz. Pişene kadar fırında kalacak. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Fırından çıkardım. Evet arkadaşlar, yemeğimi servis yaptım. Gördüğünüz gibi harika oldu. Görüntüsü şahane. Tadı nefis. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.